Herkese selamlar. Latteden Borsaya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet Yiğit Türkmen. Bugün size yatırımcıların baş etmesi gereken 4 duygudan bahsedeceğim. Bunlar umut, korku, heyecan ve kıskançlık. Zaman zaman duygular üzerine yazıyorum aslında. Konu o kadar önemli ki aslında ne kadar yazsam az gelir. Umut, korku, heyecan, kıskançlık duyguları insan olarak bizim hem en güçlü hem de en zayıf yanlarımızı oluşturuyor. Duyguları yönetmeye ya da duygularla baş etmeye çalışırken yaşadığımız en önemli sorunsa bu konuda farkındalık kazanmanın çok zor olması. İnsanın işleyiş mekanizması gereği içimize gizleniyorlar, normal hale geliyorlar ve aslında bizi biz yapıyorlar. Bu durumu tek başına da yaşamıyoruz aslında. Tam tersine sürümüz ile birlikte deneyimliyoruz. Hep birlikte umutlanıp hep birlikte korkuyoruz. Bu da kaçınılmaz olarak işin içinden çıkılmaz bir hal yaratıyor. Şimdi istemeden de olsa başımızı belaya sokabilen 4 duygu üzerine konuşalım. Hadi başlayalım. Umut ve heyecan. Bir borsa spekülatörünün anıları kitabının baş kahramanı, kendisi benim de kahramanlarımdan biridir. Jesse Livermore bir keresinde şöyle demiştir. Piyasada sadece iki duygu vardır. Umut ve korku. Sorun şudur ki korkmamız gerektiği yerde umutlanır, umutlanmanız gerektiği yerde ise korkarsınız. Hepimiz böyle değil miyiz? Bir dakika durup kendinizi düşünün. Borsa çok yükseldiğinde finansal özgürlük hayallerine dalmıyor musunuz? Sanki hep yükselecekmiş gibi gelmiyor mu? Düşüşe dikkat çekenlere kızmıyor musunuz? Kızıyorsunuz. Çünkü hayallerinizi baltalıyorlar ve inandığınızın aksi yönde konuşuyorlar. Yani oyun bozanlık yapıyorlar. Benim de iyi kazandığım zamanlarda çenem çok açılır ve hayallerimden çok daha fazla bahsetmeye başlarım. Hatta arkadaşlarım arasında aha yine başladı, düşüş yakındır şakalaşmaları bile yapılır. Kazandıkça umutlanır, umutlandıkça heyecanlanır ve daha fazla kazanacağınıza inanırsınız. Kaldıraç kullanmaya başlarsınız, kredi alırsınız. Oysa ki ihtiyatlı olma zamanıdır. Fiyatlar yükseldikçe risk benim dostumdur cümlesini daha sık kullanırsınız. Daha fazla risk alırsınız. Bütün bunların sebebi umuttur. Kazanma umudu, özgürlük umudu, başarma umudu, bulunduğun durumdan kurtulma umudu. Ama aslında Howard Marks'ın da söylediği gibi piyasa bir sarkaca benzer. Yükseldikçe düşüş ve düzeltme tohumları daha da yeşermeye başlar. Aslında gücünü yükselişten alır. Umut ise bunu görmenizi engeller. Fakat şöyle bir terslik de var. Duygusuz insan yok. Homo economicus ise sadece kitaplarda yer alan bir terim. Umut ve heyecan bize yaşama ve devam etme gücü verir. Bu yüzden umut etmeyi hiç bırakmayacağız ama bu ön yargılarından farkında olmak işimizi daha kolaylaştıracak.
Bazen kendinizi sorun. Soruyu sorarken de gerçekçi ve acımasız olmaya çalışın. Durumu dışarıdan bakmaya özen gösterin. Ne yapıyorum? Şu an ne hissediyorum? Farkındalık kazanmanızda işinize oldukça yarayan iki sorudur. Aynı zamanda size o durumda yanlış gelse bile yapmanız gerekeni dikte edecek bir sisteminizin olması da çok fayda sağlar. Mesela işlem portföyünüzde zarar kes noktası belirlemek gibi yöntemler, pozisyona giriş ve çıkış noktasını önceden belirlemek ya da temettü portföyüne her ay düzenli alım yapmak işinize yarayabilir. Bütün bunlar sizi hisse değerleri düştükçe yükseleceğini ummaktan koruyabilir ya da alım yapmanızın önündeki engelleri kaldırabilir. Bunlar tabii ki de yeterli değil ama iyi bir başlangıç noktasıdır. Korku. Umut kadar korku da yatırımcılar olarak bizi etkiler. Piyasanın çok düştüğü zamanları düşünün. Felaket senaryoları kulaktan kulağa yayılır. Normal zamanlarda alım yapmanız gerekir fakat korktuğunuz için alım yapamazsınız. Yani duygular karar vermenizi engeller, sizi felç eder. Bu yüzden de hisse senetleri fiyatları düşerken daha çok alınmayan, hatta çok satılan nadir mallardan biridir. Korkunun bir diğer özelliği de kitleleri peşinden sürüklemesidir. İnsan topluluğunun olduğu yerde zaten mantık ortadan kalkar. Korku virüs gibi yayılır, sürü halinde korkarız. Bu da karar alma mekanizmamızı etkiler. Aslında fiyatlar çok düşmüştür. Kazanma olasılığı da böylece artmıştır. Bununla birlikte yine de harekete geçip fırsatı değerlendiremeyiz. Çaresi var mı? Yine aynı yere geleceğim ama yerleşik bir sisteminizin olması ve bu sistemi ne olursa olsun takip etmek size mutlaka avantaj sağlayacaktır. Korkuyorsanız herkes korkuyor demektir ve korkarak umutsuzluğa kapılan herkes alım yapmaktan vazgeçer ve satım tarafına geçer. Satıcılar korkularına yenildikçe fiyatlar da düşmeye devam eder. Herkes korkarken siz de korkarsanız herkesten daha farklı bir sonucu nasıl elde edebilirsiniz ki? Tabii ki herkes çarpmak üzere yaklaşan kamyonun önünden kaçıyor diye sadece karşıt olmak adına kaçmamazlık etmemelisiniz. Ama korkunun fiyatların içinde olduğunu bilmek de size hizmet edecektir. Kıskançlık. Yatırımcı olarak görüş açımızı gölgeleyen bir diğer duygu da kıskançlıktır. Nitekim Charlie Munger, dünyanın açgözlülük değil de kıskançlık üzerine döndüğünü söyler. Her zaman sizden daha fazla kazanan biri olacak. Her zaman birileri sizden daha çabuk zengin olacak. Üstelik insan beyni diğerlerini her zaman olduklarından daha mutlu ve refah içinde görmeye meyillidir. Atalarımız boşuna komşunun tavuğu komşuya kaz görünür dememiş.
İnsan beyni de her zaman kendini karşılaştıracak birini bulur ve onu gözünde abartır. Instagram'da herkes her zaman tatile çıkar. Her zaman güzel restoranlarda yemek yer. Twitter'da bütün portföyler sürekli değer kazanır. Başkasının aldığı hisseler hep yükselir, sizinki ise hep yerinde sayar. Bu da bulunduğumuz durumdan memnuniyetsizlik duymamıza sebep olur. Hatta uzun vadede bizi başarıya götürecek bir sistemi devam ettirmemizi engeller. Dolayısıyla kıskançlık duygusunun farkında olmak da kritik öneme sahiptir ve hayatınızı zaman gelir kurtarır. Sizi gereksiz yere risk almaktan alıkoyar. Toparlarsam umut, korku ve kıskançlık hakkında zaman zaman yazmaya devam edeceğim. Hem yatırımcı olarak hem de daha kaliteli bir yaşam sürmek adına bunların farkında olmak bizim için hayati önem taşıyor. Bu hafta sonunu duygularımızı düşünerek geçirelim. Fark ettiğimiz şeyleri yorumlara yazarsanız konuyu genişletmiş ve okuyanlara yol göstermiş oluruz. İstanbul'da hava bugün çok güzel. Uzun ve yavaş yürüyüşler yapıp düşünmek için ideal bir fırsat var. Herkese iyi hafta sonları dilerim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Saygılar.